Alkanları bitirdik. Alkanların ardından artık doymamış hidrokarbonlar olan alkenlerle doymamış hidrokarbonlara başlayacağız. Alkenler daha önce bahsettiğim gibi yapısında en az bir tane pi elektronu bulunduran, yani çift bağ içeren doymamış hidrokarbonlardır. Şimdi bunların beraber özelliklerine bir göz atalım. Az önce bahsettiğim gibi karbon atomları arasında en az bir tane ikili bağ, yani çift bağ bulunacak. Şu şekilde zaten fonksiyonel gruplarda bunların çift bağıdır. Açık zincirli alkenlere bakarsak bir tane yapısında çift bağ bulunan alkenlerin genel formülü CnH2n'dir. Neden böyle? Hatırlarsan ben her bir çift bağ için 2 hidrojen kaybı, her bir halka oluşumu için 2 hidrojen kaybından bahsetmiştim sana daha önce. Burada yapıda bir tane çift bağ varsa alkanın formülü CnH2n artı 2 idi. Buradaki 2 artı 2 olan kısım kaybedilir bir pi bağ oluşumu sırasında. Dolayısıyla yapısında bir tane çift bağ bulunduran açık zincirli alkenin genel formülü CnH2n olacaktır. Tabi burada çift bağ olduğu için ve pi elektronlar içerdiği için bunlara biz doymamış hidrokarbonlar diyoruz. Doymamış hidrokarbonların ilk örnekleridir bunlar. İkili bağ yapan karbon atomlarında sp2 hibritleşmesini görürüz. Çünkü hatırlarsan hibritleşmede karbon atomuna 3 tane bir grup bağlıysa 3 tane grup bağlı olduğunda S1 P2, yani toplamda 3 yapıyor burası. O yüzden sp2 hibritleşmesi yapar diyeceğiz. Ama şöyle bir özelde bir şey görürsen, yani bazen şöyle bağlanmalar oluyor. Mesela şöyle örnek vereyim. Mesela şu tür örneklerde şu karbon atomu sp2 ama şu karbon atomuna dikkat edersen iki tane gruba bağlı olduğu için, iki yerden çift bağ yaptığı için bu karbon atomu sp hibritleşmesi yapar. Lütfen dikkat et. Yani her çift bağ karbonunun sp2 hibritleşmesi yapacağı fikri hatalı oluyor. Ama genel olarak böyle bir düz zincirli bir yapıda, mesela şöyle iskelet formülüne gidelim. Düz zincirli yapıda bir tane çift bağ görürsen buradaki karbon atomlar için sp2 hibritleşmesi yapar diyebilirsin. Polimerleşme tepkimesi verecekler ki bunların en çok hani karşımıza çıkan tepkime türleri bunlar ve bunların detaylarını zaten göreceğiz ileride. Doymamış olduklarından da katılma tepkimesi veriyorlar ki polimerleşmelerin çoğu da katılma polimerizasyonu olarak karşımıza çıkacak. Homolog seri oluşturma ne demek? Birbirini takip eden ardışık alkenler arasında CH2 kadarlık bir fark vardır diyeceğiz. Yani mesela bu bir Etilen yapısı iken bundan sonra gelen propen yapısına bakarsak o da C3H6 olur. Yani aralarında bir CH2 kadar fark vardır. O yüzden homolog seri oluştururlar diyoruz. Düz zincirli ya da dallanmış olabilirler. Alkanlarda olduğu gibi. Alkenlerin de böyle özellikleri vardır. Tabi hidrokarbon oldukları için bunların hepsi apolar yapılı. Bu nedenle suda iyi çözünmelerini çok fazla beklemiyoruz. Karbon sayısı arttıkça artan alanların etkileşimlerinden dolayı yine kaynama noktaları artacaktır. Yüzey alanı arttıkça yine yani temas yüzeyi arttıkça ya da dallanma sayısı azaldıkça diğer bir ifadeyle kaynama noktası artacaktır. Yağ oluşturucu anlamına gelen olefin ismini de alırlar. Yani alkenlerin diğer adı olefinlerdir. Açık zincirli ve iki tane bağ içerenlere biz alkadien deriz. Hani dedik ya az önce doymam şurada hani şeyi söylediğimizde açık zincirli alkenlerin genel formu dediğimizde aslında bu bir mono alken. Yani şurada alken derken biz burada mono alkeni kastediyor oluruz. Mono alken yani bir tane çift bağ içerenler. İki tane çift bağ içerirse alkadien yapısı olur. O zaman iki hidrojen kaybı daha olur ve CnH2n eksi 2 kapalı formüle sahip olur. Alkatrien olsa mesela ne olur? Hani bunu böyle düşünebilirsin. Alkatrien yani yapıda 3 tane çift bağ olursa bu sefer CnH2n eksi 4 kapalı formülüne sahip olacaktır. Alkenlerin adlandırılmasına bakarsak burada sistematik adlandırmadaki kurallar işliyor ama burada ikili bağ fonksiyonel grup olduğu için ikili bağ taşıyan en uzun hidrokarbon zincirini seçiyorum ve buna göre numaralandırma yapıyorum. Numaralandırma işleminde tabii ki çift bağı taşıyan karbon atomuna en küçük numarayı verecek şekilde numaralandırmamı yapıyorum ve alkenin adının önüne çift bağ oluşturan karbon atomlarına küçük olanın numarasını yazıyorum. Yani burada hani iki tane karbon atomu olacağı için ilk rastladığım karbon atomuna, yani çift bağda ilk rastladığım karbon atomu numarasıyla ismini okuyorum. Alkan adındaki an eki yerine en ekini getiriyorum. Ve sadece 4 karbon olanlarına kadar, yani küçük karbon sayılı alkenler için ilen ekini de kullanıyoruz. Bunu da söylemiş olalım. Mesela şöyle bir yapıya baktığımda birinci ve ikinci karbonlarda çift bağ var. Ben birinci karbon ismini telaffuz edeceğim. Küçük numarayı alacak şekilde. Birinci karbonda çift bağ olduğu için ve 5 karbonlu yapı olduğu için bir penten olacaktır bunun adı. Buna 2 penten ya da 4 penten diyemeyiz. En küçük numarayı verecek şekilde ismini okuyorum. Bunu şöyle de okuyabilirsin. Pent 1N şeklinde de okuyabilirsin. Bu da olabilir. Hani böyle bir isimlendirme görürsen bu da yanlış değildir. Hani bir de çift bağ var anlamına geliyor. Buraya bakarsak da işte birinci karbonda çift bağ olduğu için bir büten ya da büt 1N olabilir. 3 büten olmaz çünkü soldan sağa doğru bir numaralandırma kabul olmuyor. Çünkü numara sayısı büyüyor. Eğer çift bağ bulunduğu karbon atomuna başka atom veya gruplar bağlanırsa bunların adını ve yerini belirtiyoruz. Yine alkanlarda olduğu gibi mesela İkinci karbonda bir metil dallanması görüyorum. 2'de metil var. 2'de çift bağ olduğu için 2'de çift bağ var ve 4 karbonlu yapıysa 2 metil 2 büten ya da 2 metil büt 2 en şeklinde de adlandırma yapabiliyorum. Şuraya bakarsak da şöyle bir zincir görürsek 1, 2, 3, 4, 5 diye numaralandırdım. Üçüncü karbonda ve ikinci karbonda 2 tane metil dallanması görüyorum. O zaman 2, 3 dimetil 2 penten yapısı doğru bir adlandırma olacaktır. Molekül içinde birden fazla çift bağ bulunabilir. Alkadien, alkatrien yapıları gibi. Çift bağın hem yeri hem de adedini biz Latince ile belirtmemiz lazım. Dien, trien gibi. O zaman burada bakıyorum birinci karbonda ve üçüncü karbonda çift bağ olduğu için 1,3 bütadien, yani 1,3 büten değil 1,3 bütadien, iki tane n olduğu için ya da büt 1,3 dien şeklinde de olabilir. Şuraya bakarsak yine dallar var. İkinci karbonda bir metil dallanması, beşinci karbonda bir metil dallanması görüyorsam birinci karbonda çift bağ var, dördüncü karbonda da çift bağ var. O zaman önce şunları söyleyeceğim. 2, 3, 2, 5 dimetil, 1'de ve 4'te çift bağ olduğu için 1, 4 hegzadien demem gerekiyor bu bileşik için. Alkenlerden bir hidrojen çıkarılmasıyla elde edilen yapıya ise alkenil grubu ismi verilir. Alkenlerin adının sonuna il ekini getiriyoruz. Tıpkı alkanlarda olduğu gibi alkanlarda alkil grubu oluşuyordu. Hani metandan metil, etandan etildi. Burada da eten molekülünün diğer adı, şunu da söyleyelim. Hani az önce örnek vermedik. Etilen de olur bu. Hani ilen eki geliyordu ya. İki karbonun adı eten ya da diğer adıyla etilen. Buradaki yapılardan birinden hidrojen çıkarsa kalan grubun adı etenil grubu ama etenili çok fazla kullanmıyoruz. Karşımıza daha çok vinil gelecek. Lütfen unutma. Özel bir isim vinil. Vinile klor bağlanırsa bunun adı vinil klorür olur. Bu polimerleşirse polivinil klorür olur. İşte PVC buradan gelecek. O yüzden vinil klorür şeklinde adlandırmasını bilsen önemli olur. Propene bakarsan propen 3 karbonlu bir alken yapısı. Numara belirtmeme gerek yok çünkü çift bağ zaten birinci karbonda olmak zorunda. Propen yerine propilen ismi de verilebilir. Hani ilen ekini kullanıyoruz dedik ya 4 karbonluya kadar. 4 karbonluya kadar bunları kullanabildiğim için zaten şunu da söyleyelim. Az önce söylemeyi unuttuk ama alkenlerin en küçük üyesi tabii ki 2 karbonlu olan. Tek karbonlu yapıda alken olmaz. En az 2 tane karbon atomu olması lazım. Yani etilen, propilen ve butilen var ilen eki ile yazılan. Şimdi propenin ve propilende iki tane dal oluşabilir. Çift bağın uzak ucundan, yani çift bağın uzak ucundan dallanırsa burası birinci karbon dalın olduğu yere birinci karbon dersek ikinci karbona bir çift bağ olduğu için bunun adı 2 propenil olur. Ya da özel adıyla allil olur. Allili bilmen önemli olacak. Allile klor bağlanırsa allil klorür olur. Eğer şuradan dallanırsa, yani şuradan bağlanırsa buna da bir propenil olur. Onun özel bir ismi yoktur. O da çok fazla karşına çıkmaz.
Hatta allil de çok fazla karşına çıkmayacak. Daha çok bence şunu önemse burası çok fazla karşına çıkacak vinil grubu. Şimdi biraz uygulama yapalım. Birinci karbon şurada 2, 3, 4. Bunun adı bir büten yapısı. Değil mi? Birinci karbonda çift bağ olduğu için. B'ye bakarsak 1, 2, 3, 4. Üçüncü karbonda 3, 2 tane metil olduğu için 3, 3 dimetil diyeceğim. 3, 3 dimetil. Birinci karbonda N var. 1 büten yapısı olacak. C şıkkına geldiğimde şöyle dikkat et. 1, 2, 3, 4, 5 karbonlu, yani şöyle bir yapı var. Buradan gelirsem ikinci karbon, buradan gidersem üçüncü karbona çift bağ var. O zaman buradan geleyim. 1, 2, 3, 4, 5 diyeceğim. Üçüncü karbonda yine metil dallanması görüyorum. O zaman 3 metil, 2 penten yapısı olacaktır bu yapının adı. D seçeneğine geldiğimde şuraya bakıyorum, düz zincirli yapıya bakarsam 5 karbonlu yapı görüyorum. 1, 2, 3, 4, 5 karbonlu yapı. Buradan niye gelmedim? Buradan gelseydim 3. karbonda çift bağ olacaktı. Buradan gelmek daha iyi oluyor. Numara küçük olması açısından. O zaman bu bileşiğin adı da 2, 3 dimetil. İkinci karbonda çift bağ olduğu için 2 penten yapısı olacaktır. Peki E'ye bakalım. E'de de şöyle bir uzunluk var değil mi? 1, 2, 3, hadi 4, 5 diyelim, aşağı gidelim, aynı şey. Üçüncü karbonda etil grubunu görüyorum. C2H5 var. O zaman 3'te etil var. 3 etil, 1 penten. Bu da bu şekilde adlandırılacak. F'ye geldiğimde biraz daha böyle değil mi? Şey fazla, çift bağ fazla. O zaman şöyle gelirsem 1, 2, bak şurada birinci karbon da var. 1, 2, 3, 4, 5, 6 dersek şöyle bir zincir yaparsak 5. karbonda metil var. 3. karbonda metil var. 2. karbonda metil var. Bir de birinci karbonla 3. karbonda N var. O zaman şöyle bir şey yapıyorum toparlayacak olursam. 2'de, 3'te ve 5'te 3 tane, yani trimetil, trimetil. Birinci karbon ve 3. karbonda N var. 1 ve 3'te 6 karbonlu yapı olduğu için hexa, D, N diyeceğim. Çünkü 2 tane çift bağ var. Peki G seçeneğine gelelim. Bura biraz kalabalık görünüyor. Nasıl çıkarız bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 saydık. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Değil mi? Fazla değişen bir şey yok. Şöyle gitmek daha mantıklı. Buradan gelirsek zincirin şurası numarası büyür. Buradan gelmek mantıklı. O zaman 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Şuraya bak, altına metil görüyorum. Şuraya bak, 4. karbonda bir etil grubu bağlı. Bir de şuraya bak, 4. karbonda bir izopropil grubu bağlı. Oldukça kalabalık bir şey. Önce alfabetik sıraya bakacağım. İzopropil I ile başlıyor. Etil E ile başlıyor. Metil M ile başlıyor. O zaman önce E'ye yazacağız. O zaman ne diyeceğim ben bunun adına? 4'te etil var. Yine 4'te izopropil var. 4 izopropil. 6'ya geldiğinde metili görüyorum. 6 metil. İkinci karbonda da çift bağ görüyorum. O zaman 2, 7 karbonlu yapı hepten olacak. 4 etil, 4 izopropil, 6 metil, 2 hepten yapısı oluyor G'nin adı. H şıkkına bakalım. H şıkkında bir alkadien yapısı var. Fark etmiyor hangi uçtan geldiğimiz. Sonuçta buradan da gitsek, buradan da gitsek aynı adı olacak. Simetrik bir molekül. 1, 2, 3, 4, 5, 6 olacak. 1'de ve 5'te çift bağ olduğu için bunun adı 1, 5 hexa dien yapısı olacak. Oldukça aslında kolay bir yapı oldu. İ seçeneğe gelelim. Burada şuradan gelirsek 3. karbon, buradan gelirsek 1, 2, 3. karbon ama buradan gelmek mantıklı. O zaman bromlar küçük numarayı alıyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6 dersek 2'de 2 tane 2, 2 dibromo, 3'te çift bağ var. 3 heksen yapısı oluyor. Devam edelim. J seçeneğinde ne var? Bakalım. Burada yine şöyle simetrik bir molekül gibi değil mi? 1, 2, 3, 4 dersek 2, 3 dimetil 2 büten yapısı. T'ye geldiğimde yine bir simetrik molekül 1, 2, 3, 4, 1 ve 3'te 1 ve 3'te bir dien yapısı var. O da bütadien. L'ye geldiğimde şurada bir metilen grubu görüyorum. L seçeneğinde. Yani şurası metilen grubu olarak da adlandırılabilir. Uzun bir hidrokarbon zinciri sonuçta 5 karbonlu bir yapı. 5 karbonluya burada metilen diyebiliriz. Ama şeyi de içerisine alırsak L seçeneğinde şöyle 4 karbonlu bir yapı da yapabiliriz. Yani çift bağ içerisine alalım. Şöyle yapalım. 1, 2, 3, 4 diyelim. Şöyle gidersek. İkinci karbonda bir etil var. Üçüncü karbonda bir metil var. O zaman önce etili söyleyelim. 2 etil, 2 metil, 1 büten yapısı doğru bir adlandırma oluyor bu bileşik için. M seçeneğine geldiğimde şuradan şöyle gidersek 1, 2, 3, 4, 5 diyeceğim. 4. karbonda 2 tane metil görüyorum. O zaman şöyle diyelim. 4, 4 dimetil, 2 penten yapısı oluyor bu yapı. N seçeneğine geldiğimde bak böyle gitmek mi var? Şöyle gitmek mi var? Bak burası kapatılmış, dikkat et. Burada 2 karbonlu yapı var. Şöyle gelmek daha mantıklı. 1, 2, 3, 4 ve 5 diyeceğim. 2 karbonlu yapı aşağıda. Şurası metil grubu. Şurası bromo grubu. 2 bromo, 3 metil, 2, 5 karbonlu yapı, penten yapısı. Başka da yapı yok. Evet. O seçeneğine gelelim. Burası ne olur? Bak çift bağlar havada uçuyor maşallah. Şuradan geleceğiz. Brom 1, 3, 4 olur. Şuradan gelsek 2, 3. Evet daha büyük oluyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6 dersek ikinci karbona brom görüyorum. 2 bromo. 1'de, 3'te ve 4'te. 1, 3, 4. 3 tane çift bağ var. Hexa trien ismini alacak. P'ye gelelim. P seçeneği ne diyor bakalım. 1, 2, 3, 4, 5 dersek 3 metil, 1 ve 3'te çift bağ var. 1, 3 pentadien. Pentadien. R seçeneğine gelecek olursak o da bak şurada 2 karbonlu yapı görüyorum. 1, 2, 3, 4 dersek yukarıya gittik. 2 de metil var. 2 metil, 1 büten yapısı. Bu da bu şekilde oluyor. Burada da bir yapı formüllerini yazacağız. Şimdi 2 penten demiş. O zaman şöyle bir şey yapalım. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5 karbonlu yapı. İkinci karbonda N var ve ikinci karbonda metil var. Bunu şöyle kapatacak olursak şöyle, pardon şurada fazladan bir bağ yaptık. Şöyle 4 bağ kadar tamamlarsak CH3, C, 2, 3, 4, CH, CH3, çift bağ, CH, CH2, CH3 şeklinde olacak. B'ye geldiğimde heksatrien yapısı. Bak şöyle yapalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 karbonlu yapı. 1'de 1, 2, 3'te. 3'te metil var. 3'te bir de brom var. Değil mi? 5'te de brom var. 3, 4, 4'te bir çift bağ var. 5'te bir brom daha var. Yapı şöyle. Sonra bunları tabii ki hidrojenlerle doyuruyoruz. Şurada fazladan bir bağ oldu. Şöyle, şöyle 4 bağ bağladık. Yani CH2, CH, C, CH3, C brom, CH, CBr, CH3 bu şekilde oluyor.
C seçeneğine gelecek olursak 2 heksen yapısı 1, 2, 3, 4, 5, 6 karbonlu. İkinci karbonda bir N var. İkinci karbonda aynı zamanda metil var. Bir de dördüncü karbonda var. 2, 3, 4. O zaman şöyle oluyor. Sonra şunları yine tabii ki hidrojenlerle doyuruyoruz. Bu şekilde yapıyoruz yapıyı. Peki D'ye bakarsak heptadien. O zaman 7 karbonlu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1'de ve 6'da var. 1 burası, 6 burası. Değil mi? 6. karbon. 1, 2, 3. karbonda metil var. 3, 4, 5. karbonda da metil var. İşte yapı bu şekilde karşımıza çıkıyor. Tabii geri kalanları artık hidrojenlerle doyuruyoruz. E seçeneğine geldiğimde penten 1, 2, 3, 4, 5, 1 penten. Bir de ne var? 2'de bir tane metil var. 3'te 2 tane metil var. Şu şekilde yapıyorum. 4'te bir tane metil var. Bu şekilde yapıp yapıyı kapatıyorum. Ondan sonrası zaten hidrojenlerle doyurma işlemi. F seçeneğine geldiğimde 1, 2, 3, 4, 5. 1'de, 2'de, 2'de, 3 ve 4'te triyen var. 1, 2, 3, 4, 5 dersek işte bu şekilde bir yapı. O zaman şunlar şöyle olur. Şurası 3 karbon yaptığı için burada bir hidrojen, burada bir hidrojen, burada 2 tane hidrojen olur. Bu şekilde bir yapı karşımıza çıkar. G seçeneğine geldiğimde propen yapısı 1, 2, 3. Propen dediğimiz şu birinci karbonda olmak zorunda 1, ikinci karbonda da brom diyeceğim. O zaman burası da şu şekilde oluyor. H'ye gelecek olursak 1, 2, 3, 4, 5 karbonlu yapı. İkinci karbonda N var. İkinci karbonda metil var. İkinci karbon. O zaman şunları da şöyle doyuracak olursak şu şekilde bir yapı oluyor. İ seçeneğine bakarsam 1, 2, 3, 4 karbonlu yapı. Birinci karbonda büten var. 1, 2, 3. karbonda metil var. Şöyle bir yapı oluyor buradaki yapı. J seçeneğine bakalım. Bir penten demiş. 1, 2, 3, 4, 5 karbonlu. Birinci karbonda N var. İkinci karbonda bir metil görüyorum. 2, 3, 4'te. 4'te de 2 tane metil var. O zaman şöyle bağladığım zaman geri kalanlar bildiğiniz üzere hidrojenler oluyor. G seçeneğine bakalım. Burada 1, 2, 3, 4. Birinci karbonda N var. İkinci karbonda kloro var. O zaman yapı bu şekilde kapanıyor. L seçeneğine gelecek olursak 1, 2, 3, 4, 5 karbonlu yapı. İkinci karbonda N var. Üçüncü karbonda etil var. 1, 2, 3. Şurası etil. C2H5. Dördüncü karbonda da metil var. Bu şekilde bir yapı karşımıza çıkıyor.
M'ye bakarsak 3 etil 2 penten denilmiş. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5 karbonlu yapıyı çizdim. İkinci karbonda bir çift bağ var. O zaman şurası N olacak. Üçüncü karbonda etil 1, 2, üçüncü karbonda ise bir etil grubu bağlı. İşte penten yapısı da şuralara hidrojen yazarsak penten yapısı da bu şekilde karşımıza çıkmış olur. Şurayı kapatacak olursak yine CH3, CH, çift bağ, C, C2H5, burada hidrojenim yok. CH2, CH3 şeklinde olacak. Son maddemize bakarsak 1, 1, 3, 4 hegzatrien, 1, 2, 3, 4, 5, 6 karbonlu yapı. Birinci karbonda, ikinci, üçüncü karbonda, 3 ve dördüncü karbonda bir çift bağ var. Bu şekilde 1, 3, 4 hegzatrien yapısı. Şuralarda 2 hidrojen, şurada bir hidrojen, bunda bir hidrojen, pardon burada hidrojen yok. Kalmıyor. Şurada hidrojen kalmıyor. Şunda bir hidrojen var. Şunda ise 3 hidrojen var. Kapatırsak yapıyı CH2 çift bağ CH tek bağ C çift bağ C çift bağ CH CH3 şeklinde sonuçlandırmış oluruz. Alkenlerin genel özelliklerini ve nasıl adlandırıldığını, adlandırılması verilen alkenlerin yapısının nasıl çizildiğini burada göstermeye çalıştık. Umarım iyi bir pratik olmuştur senin için. Şimdi sikloalkenlerde yapı nasıl ve bunların adlandırması nasıl oluyor onları inceleyelim bir sonraki videoda.